İskenderun'da sahte içkiden hayatını kaybedenlerin sayısı üçe çıktı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde son beş günde sahte alkol kullandıkları gerekçesiyle üç kişi hayatını kaybetti, dokuz kişi de hastanede yoğun bakımda yatıyor. Önceki gün sahte alkol içtikten sonra fenalaşan ve hastaneye kaldırılan eski çilingir ustalarından Celal Daher kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Eşi Gülseren Daher ise yoğun bakımda. Babasını kaybeden ve annesini yoğun bakımda bekleyen aile ise yaşananlara isyan ediyor. Meydan mahallesinde ikamet eden Daher ailesinin yakınları sahte içkiden birçok kişinin hayatını kaybettiğini belirterek içen kişilere çağrıda bulundular.
Öncelikle Allah razı olsun. Ee, bence bütün Hatay'ın başı sağ olsun.
Kayınbabası Celal Daher'i sahte içkiden kaybettiklerini belirten Emir Aslan, yaşananları haber ekibimize anlattı.
Çünkü e, vakalar çok ciddi. Yani şu anda ben dünden beri hastanedeyim. Ee, insanlar belki bunu ciddiye almıyor ve ne olduğunu bilmiyor. Kayınpederim dört beş gündür kötü durumda. Yani bu bizim Hatay'da yöresel olarak kabul ettiğimiz bu boğma alkol diye adlandırılan alkol ama esasında değil. Bu o değil yani. Bu bir kimyasal bir karışım ve zehir. Tek bir noktada satılmamış. Şu anda e, emniyette ifade verdim ve bir sürü kişi farklı farklı adreslerden aldıkları bu boğma dediğimiz içkilerle hayatlarını kaybettiler ve bir o kadar da hastanede tanık oluyoruz. Kayınpederim dört beş gündür kötü durumda. Hani biz anlayamadık. Ama şu anda son günlerde özellikle bu rahatsızlıklara karşı herkes bir şekilde e, yani vefat etti. E, araştırmak üzere Adana Adli Tıp'a gönderildi. Bugün e, gelmesini beklerken e, kaynanam da kayınvalidem de aynı alkolden içmişti ama onda çok fazla bir belirti yoktu. Biz dün gece onu yürüyerek götürdük hani her ihtimale karşı ve şu an onu da yoğun bakıma aldılar. Yoğun bakım ünitesinde şu anda hayat mücadelesi veriyor. Ee, birkaç arkadaşımdan da daha bilgi aldım. Bir baba ve oğul ve ben e, karakolda ifade verirken emniyet binasında birinin daha geldiğini gördüm. O da beş gün önce yakınını hastaneye yatırıyor. Dün onun da ölümü gerçekleşiyor. Yine e, alkol zehirlenmesinden olduğu kaynaklanıyor. Benim buradan vatandaşlarımıza bir çağrım olacak. Siz de birkaç gün önce çok güzel bir haber yaptınız Antakya'da. İnsanlar bunu tiye alıp dalga geçer gibi yorumlar var. Ben e, üzüldüm şahsen. Şaka değil, insanlar ölüyor.
Yani ölüyor ve bir cinayet var burada. Bunun kim sorumluları kim varsa e, dün emniyetimiz büyük bir operasyon yaptı ve İskenderun genelinde kim varsa hepsini toparladı.
Yeğenimizi, eniştemizi kaybettik. İşte yeğenimiz yoğun bakımda. Yani sahte içkiye karşıyız yani. Kimse sahte içki falan kullanmasın, almasın.
Babasını kaybeden ve annesinin iyileşmesi için dua eden kızları Derya Aslan ise sahte alkol nedeniyle babamı kaybettim, annemi de yoğun bakıma bıraktık, durumu çok kötü dedi.
Annemle babam sürekli boğma içerdi. Son bir haftadır aldıkları boğma, yine aynı kişiden aldıkları boğma. Onları böyle bayağı bir durgunlaştırdı. Sürekli böyle bir halsizlik, sürekli bir durgunluk, konuşmuyordu falan kimseyle. Sonra hiçbir şey yokken nefes alamıyorum dedi, ambulansı çağırdı dedi. Dört buçukta ambulansı çağırdım. Beşte de beyin kanaması, felç, beş kez kalbi durmuş. Ondan sonra da kurtaramamışlar, ağzından burnundan kan gelmiş. Kalp krizinden öldü. Otopsiye gönderdiler Adana'ya. Annem de şu anda yoğun bakımda. Onunla beraber beş kişi daha yatıyormuş yine sahte içkiden, alkolden. Yani Karaağaç'tan aldıklarını söylüyorlardı. Ben aldığı kişileri bilmiyorum ama bu son üretilen e, kaçak alkolün içine farklı bir şeyler koymuşlar. Normalde etil alkol konuluyormuş. Buna metil mi konmuş? Kimyasal bir şey mi konmuş? Hiç bilmiyorum ama uzak durun. Yani ihbar edin. Ölmesin kimse. Yani bizim canımız yandı. Başka kimsenin canı yanmasın. Herkesin şeyine otopsiye gönderiyorlar. Hepsi aynı şeyden mi öldü nedir diye. Dün birinden daha duydum. Yine sahte alkol içmiş. Adana'da ciğerleri paramparça olmuş. Böyle kesikler varmış vücudunda. Böyle sanki tuzruğu dökülmüş e, ciğerlerine. E, çok kötü yani, duyuyoruz. Mesela duyan arıyor başsağlığı için. Benim eniştem yok, onun yeğeni, onun oğlu. Sürekli böyle sahte alkolden bu hafta ölen çok kişi duyuyorum. Belki de bizim başımıza geldiği için bilmiyorum ama yani ya içmeyin.
O zehirlenmesi zaten bir sürü insan ölüyor diyorum. Sen anlamıyor musun?
Bu arada İskenderun'da son beş gün içerisinde sahte içkiden hayatını kaybedenlerin sayısının üçe çıktığı, yoğun bakımda yatanların sayısının ise dokuz olduğu öğrenildi.